Artık bütün cep telefonu ve internet tarifeleri e-Devlet üzerinden karşılaştırılabilecek. Hangi operatöre hangi tarife için kaç para verilmesi gerektiğini tek bir yerden görebileceksiniz. Şimdi size onu gösteriyorum. Bunu yapmak için e-Devlet'imize giriyoruz. Alt taraftaki arama kısmına tıklayıp tarife karşılaştırma yazıyoruz. Bakın zaten direkt çıktı. Burada hizmet türünü soruyor. Her şey var. İster internet olsun, ister sabit telefon olsun. Ben sadece cep telefonu faturasına bakacağım. O yüzden mobil haberleşmeyi seçtim. İşletme adı yazıyor. Ben hepsini seçiyorum burada. Burada aylık en fazla girmek istediğim parayı yazıyorum. Ben altı yüz T L yazdım. Ama en azı da yazmanız gerekiyor. Yoksa ilerlemiyor. Faturalı olsun. Taahhüt süresini seçiyorsunuz buradan. Ben bir sene seçtim. Bir şeyler yazmamız gerekiyor bu arada. Buraya elli yazayım. En fazla görüşmede yirmi bin olsun. En az veri miktarı bir gigabayt diyelim. En fazla veri miktarı da elli gigabayt olsun. En fazla gönderecek S M S yirmi bin olsun. Ben biraz saldım zaten, paraya bakacağız burada. Numara taşıma kısmına da evet diyoruz. Belki başka bir hat tercih ederiz diye ve sorgula yapıyoruz. Şu anda maksimum altı yüz T L'ye kadar olan faturaları bize gösteriyor. Evet, bakın burada Türk Telekom, Turkcell, Vodafone hepsinin tarifeleri, işte kaç dakika, kaç gigabayt internet var hepsi yazıyor. Mesela şöyle tıkladım bir tanesine. Aylık beş yüz seksen lira ödersem iki bin dakika konuşma, iki yüz elli S M S var, otuz gigabayt da internet varmış. Ve bakın en altta da abone koşulunu yazmışlar. Hani hangi operatörden geçmesi, işte kaç gün önce kullanması gerekiyor vesaire gibi detaylar da mevcut. Siz de bütçenize göre ya da işte istediğiniz internet paketine göre buradan tarifeleri karşılaştırabilirsiniz. Bunlar da hep bilgi, kaydedin lazım olur.